Söz İstanbul'da programından merhaba. Değerli izleyenler, bugün programımızda haftanın ilk işlem gününde piyasa nasıl hareket ediyor buna bakacağız. Rusya-Ukrayna savaşının etkileri, Rusya'ya uygulanan yaptırımlar şu anda piyasalarda ciddi bir dalgalanmaya neden oluyor. Son durumu e, ekonomist Onur Altın'la konuşacağız ve tabii yurt içine de baktığımızda enflasyonla mücadeleye değineceğiz. Enflasyonla mücadele için yapılması gerekenler neler? Önümüzdeki günlere yönelik hangi verilere odaklanıldı yurt içi ve yurt dışında, bunları soracağım konuğumuza. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Sezin Hanım. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Haftanın ilk işlem gününe nasıl başladı piyasa? Bununla başlayalım. Bir piyasanın nabzını tutalım Onur Bey.
Evet, piyasalar bu haftaya da e, savaş gerginliği ortamında e, hareketli başladı. E, özellikle borsa tarafında e, yurt dışı borsalarda e, düşüş devam ediyor. E, yurt içinde BIST yüzün de e, negatif açıldığını ama e, kar, karışık bir seyir içerisinde olduğunu e, görüyoruz. E, tabii ki bu hafta e, Borsa İstanbul tarafında e, yurt dışı gelişmeleri hala etkili olmayı sürdürecektir. E, bir yandan da e, tabii ki kur tarafını e, takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü e, dolar T L de şu anda on dört yirmi beş seviyelerinde e, hareketini e, sürdürüyor. E, dolar T L tarafında yükseliş baskısı bence devam edecektir. E, hem yurt içi kaynaklı hem e, yurt dışı kaynaklı e, hareket eğilimleri dolar T L'nin e, bir miktar e, yükselmesine e, neden olacaktır. E, Euro T L biraz daha sakin başladı çünkü Euro dolardaki değer kaybı e, Euro T L'nin on beş yetmişin üzerine atmasına engel oluyor. Tabii altın fiyatları e, küresel risk algısının yüksek olması sebebiyle ve Rusya'nın e, Türkiye saatiyle saat on birde e, bombardımana başlayacağı haberleriyle haftaya e, açıl, açılışta e, yukarıdan bir açılış yapmıştı ons altın fiyatı. E, bu şu anda iki bin dolar seviyesinin altında e, kalıp kalmayacağını izleyeceğiz. Tabii ki iki bin seviyesi aynı zamanda psikolojik bir seviye olduğu için önemli. Ama e, ben e, gram altın yatırımcılarına her zaman e, söylüyorum. Yani dolar T L'deki artış devam ettiği sürece e, yurt içinde gram altın fiyatları da yukarı yükselmeye devam edecektir. E, gram altında sekiz yüz altı seviyesinin üstünde şu anda e, yukarı yönlü bir e, alış yapısı içerisinde ama kritik direnç noktamız olan dokuz yüz yirmi seviyesine geldik. E, bu hafta o bölgenin e, üstüne geçip geçmeyeceğimizi e, takip edeceğiz. Tabii e, Rusya'daki gerilimin artması ve Amerika'nın e, Rusya'ya petrol e, ambargosu uygulayabileceğine dair haberler, özellikle e, Blinken tarafından açıklanan e, yaptırım mesajları sonrası e, petrol fiyatlarında ciddi yükseliş eğilimi devam ediyor ki haftaya sert bir yükselişle başladık. Brent petrol yüz yirmi dokuz dolara kadar e, çıkmış vaziyette. E, bu durumda e, petrol fiyatlarının yurt içine etkisi de büyük olacaktır. E, benzin, mazot ve L P G'ye gelen e, zamların da bu hafta e, devam edeceğini göreceğimiz bir haftaya e, başladık Sezin Hanım.
Onur Bey, kritik eşiklerden bahsedebilir miyiz bu noktada dolar ve euro için?
Ben yukarıda bir kritik eşik olduğunu zannetmiyorum e, dolar ve euroda. Euro tarafı dediğim gibi euro doların biraz etkisiyle on beş yetmiş seviyesi kritik bir eşik olarak algılayabiliriz aslında orasını. on beş yetmiş kırılırsa arkasından on altı kırklara doğru bir yukarı yönlü hareket eğilimi olabilir. Dolar T L zaten on üç seksen beş aylarca dikkat çektiği seviyeydi. on üç seksen beşin üstünde kalan bir dolar T L bence fiyatlamasını yukarı doğru e, sürdürecektir. E, bunun nedenlerini e, hem yurt içi hem yurt dışı olarak tabii ki ayırmak lazım. E, isterseniz yurt içiyle e, devam edeyim.
Evet.
E, çünkü dolar T L bu hafta cari açık önemli. E, biliyorsunuz cari denge diyeyim daha doğrusu. Cari denge rakamları önemli. E, merke-, yani hükümetin ve ekonomi politikasının e, ana hikayesi e, cari açığı e, fazlaya dönüştürmek ve e, artan döviz girdisiyle birlikte önce kurların düşüşü, e, daha sonra da işte enflasyondaki düşüştü. Ama e, biz e, cari e, fazlaya dönemeyeceğimizi her fırsatta söylüyorduk ve söylemeye de devam edeceğiz. Çünkü e, kur tarafındaki yükseliş bizim cari fazlaya dönmemizi engelleyen ana unsurlardan bir tanesiydi. Türkiye iki bin on sekizden beri uygulanan rekabetçi kur e, sistemine dayalı büyüme e, sistemi e, çerçevesinde ilerleyemezdi. Bu ithalatın patlamasına neden olurdu. Zaten e, Ticaret Bakanlığı'nın Şubat ayına dair açıkladığı dış ticaret istatistikleri de bize bunu e, göstermiş oldu. Çünkü e, ham madde e, ithalatında yaklaşık e, geçen sene on milyar e, dolarken bu senenin Şubat ayında yirmi üç milyar dolara çıkan bir ham madde ithalatı var ve bu çok ciddi bir oran. Yine e, keza e, yatırım yani, e, yatırım malları dediğimiz, e, makine ve tesisat yatırımlarında da, e, biz aynı seyri görüyoruz. Orası bir miktar yavaşlasa da, e, devam ediyor. Biraz tüketim malında azalma var ama o geçen sene de aynı şekilde cari açığa, e, katkı sunuyordu. Tabii Rusya-Ukrayna gerilimi, e, turizm tarafını bambaşka etkiledi ama biz, e, ben açıkçası turizm tarafında da eğer yani her şey normal olsaydı da cari fazlaya dönemeyeceğimizi düşünen taraftayım. E, çünkü dediğim gibi her şey dolar T L'nin yükselmesinden kaynaklı. E, hatırlarsanız, yani bizi izleyenler çok net hatırlayacak. E, yani geçen sene de ondan önceki senelerde de bahsettiğim tek bir şey vardı. Yani, e, kuru tutamazsanız seksen dört milyon kişi zarar görür. Faiz arttırırsanız bundan sadece, e, belli kesimler etkilenirken, e, kuru tutamadığınız zaman seksen dört milyon kişinin zarar göreceğiydi ve aynı görüşlerimi yine söylüyorum. E, Merkez Bankası'nın, e, kısa vadede yapması gereken şey faiz arttırımıdır. E, biz bundan imtina ettiğimiz sürece ya da, e, normal iktisadi koşullara dönüp, e, bir ekonomide bilime yaklaşmadığımız ve faizi artışını reddettiğimiz sürece, e, ne yazık ki kuru tutmakta, e, hala mümkün olmayacaktır. İşte, e, sabah, e, saatlerinde kur korumalı mevduat, e, tarafında şirketlere üç ay vade getirildi. E, bu çok önemli. E, çünkü daha önce şirket...
Önceden altı aydı değil mi Onur Bey? Onu da hatırlatalım. Önceki düzenleme altı aydı.
Evet. Evet Sezin Hanım. Önceden altı dokuz ve, e, altı dokuz ay ve bir yıl şeklindeydi. Şimdi üç ayda getirildi. E, Mart ayı bizim için önemliydi. İki nö-, nedenden dolayı. Birincisi Fed'in faiz arttırımı ki haftaya toplantı var. Fed faiz arttıracaktır. E, onun dışında, e, diğer, e, neden ise, e, yurt içinde, e, özellikle, e, dolar tarafındaki, e, yükselişi kesmek adına, e, faiz tarafı önemli. Ayrıca Mart ayında K K M'nin, e, bireylerin, e, bittiği ay, yani ilk, e, kur korumalı mevduata giren, e, vatandaşların üç aylık süresi doldu. Şimdi döviz talebinin gelip gelmeyeceğini göreceğiz ki son hafta, e, yani B D D K'nın günlük verilerine baktığımda vatandaşların döviz satışı, e, neredeyse kesilmiş durumda. Tekrardan döviz talebi oluşmaya başladı ki geçen hafta gelen Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası raporları da, e, bunu gösteriyor. Biraz şirketlerdeki satış hızlanmıştı. Bunun sebebiyle kur tarafı biraz sakin seyrediyordu ama, e, hem dolar endeksinin küresel bazda artması hem de K K M'ye girişlerin bir miktar yavaşlaması, e, kur tarafını tekrardan, e, yukarı doğru, e, yöneltmiş, e, durumda. E, şimdi bu, e, burada, e, şeyi de dile getirmek lazım. Merkez Bankası'nın döviz rezervleri, e, bu noktada artmıyor. Bakın bunun özellikle çiziyorum.
Çünkü çok ciddi bir şekilde artış görmemiz gereken, e, rezervlerde, e, ne yazık ki yatay bir tablonun kaldığını görüyoruz. E, bugün de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, e, BOTAŞ'a sattığı, e, Şubat ayındaki, e, döviz miktarını beş nokta dört milyar dolar olarak açıkladı. Ocak'ta da, e, dört nokta bir milyar dolar satılmıştı. Yani iki ayda e, BOTAŞ'a satılan miktar, e, yaklaşık dokuz buçuk milyar dolar. Peki, e, bu oran niye bu kadar yüksek derseniz, tabii ki enerji fiyatlarında, enerji maliyetlerindeki ciddi artış. E, hem, e, aslında ben, e, petrol fiyatlarının yükselmesinin, e, enerji maliyetlerine etkisi var. E, tabii ki bundan, e, bu yüzde yüz bir şekilde ama, e, son yapılan işte, e, akaryakıt zamlarına etkisinin olduğunu düşünmüyorum. Çünkü biz ilk defa, e, Brent petrolde bu seviyeleri görmedik. E, biz bu seviyeleri Brent petrolde daha önce gördüğümüzde, e, benzin fiyatları altı yedi T L'ydi. E, neden?
Hı hı.
E, hatta daha, e, ya-, yanılmıyorsam beş lira civarındaydı. O zaman şimdi niye yirmi lira? Bunun ana sebebi dolar T L'deki artış. Yani yurt içindeki akaryakıt zamlarına yapılan, e, zamlarının ana nedeni, e, petrol tarafındaki yükseliş değil, dolar T L'deki yükseliş ve, e, bu da bizi her zaman, e, dediğimiz noktaya getiriyor. Dolar T L'yi tutamazsanız, enflasyonu tutamazsanız yeni zamların önünü kesemezsiniz ki, e, kesilmeyecek gibi de, e, duruyor Sezin Hanım.
Onur Bey, şimdi şu anda faizle ilgili konu tamamen gündem dışında kalmış gibi görünüyor ve faiz hiç düşünülmeden bununla ilgili çözümler üretilmeye çalışılıyor. Enflasyonla mücadele, dolar T L ile ilgili. Bu sizce hani bu noktada ne yapılması gerekiyor? Dediğiniz gibi yeni zamlar da yine engellenemeyecek.
E,
Bu sefer vatandaşın alım gücü de ciddi oranda düşüyor.
Şimdi Sezin Hanım, tabii ki faiz noktasında hiçbir adım atılmadığı zaman net bir şekilde dolar T L'nin yükselmesi ve yeni zamların gelmesi, e, vatandaşın alım gücünü oldukça düşürüyor. E, bakın Türkiye ne diyorlar? E, Türk, Türkiye yüzde on bir büyüdü. Evet, e, Türkiye iki bin yirmi bir yılında, e, yüzde on bir büyüdü ve, e, Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılası kişi başına, e, düşen miktar, e, sekiz bin beş yüz doksan yedi dolardan iki bin yirmi birde dokuz bin beş yüz otuz dokuz dolara, yani yaklaşık dokuz yüz kırk iki dolar artış gösterdi. Bu ne demek? E, vatandaş olarak, birey olarak hepimizin aslında iki bin yirmi bir yılında dokuz yüz kırk iki dolar gelirinde artış yaşanması gerekiyordu. Ama, e, düşük faiz, yüksek kur öngörüsü her zaman söylediğimiz gibi Türkiye'de zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapacak bir gösterge. Yani biz faiz artışı yapmazsak işte yatırım düşer, işte, e, halk fakirleşir gibi bir söylem e, çerçevesinde ilerleyemeyiz. Evet, e, faizin artmasını biz de istemiyoruz ve e, yatırımları bir noktada kesintiye uğratacağını biz de görüyoruz. Ama e, bu kurdaki artışa sebep oluyorsa e, dolayısıyla seksen dört milyon insanın fakirleştiği bir noktaya dönüyoruz. E, şimdi az önce söyledim, e, kişi başı bireyler olarak biz dokuz yüz kırk iki dolar artış yaşamamız gerekiyordu. Eğer e, yüzde on birlik büyümeden eşit pay alsaydı Türkiye'deki e, bireyler. E, ama asgari ücrete baktığımızda iki bin yirmi yılında e, asgari ücretin e, işte e, dolar bazında üç yüz yirmi dokuz liradan iki bin yirmi birde üç yüz otuz bir liraya çıktığını, sadece iki dolarlık artış yaşandığını görüyoruz. O nerede? E, kur seviyesi e, on dörtte, e, pardon, e, şimdi bu sene, e, bu seneye baktığımızda kuru on dört hesaplasaydık asgari ücretin üç yüz üç dolara gerilediğini görecektik. E, eğer bu on beş liraya çıkarsa o zaman iki yüz seksen üç dolara e, düşecekti.
Hı hı.
Yani peki bu büyüyor da bu halk niye bunu hissedemiyor? İşte biz buna iktisatta fakirleştiren büyüme diyoruz. Yani dolardaki artış sürdüğü sürece ne yazık ki halkımız daha fakirleşecek. E, Türk e, yani zenginimiz daha da zenginleşecektir. Ama bu aradaki makas farkı açıldıkça e, sıkıntılar daha da e, artacaktır. E, gelelim e, enflasyonla mücadele konusunda. E, bakın enflasyonla mücadele etmek istiyorsak e, ilk önceliğimiz tarım olmalı.
Hı hı.
Türkiye sanayi, inşaat vesaire, perakende vesaire sektörler tabii ki de çok önemlidir Türkiye'nin büyümesi ve gelişimi, refah seviyesinin yükselmesi açısından. Ama eğer biz e, Türkiye'de tarım tarafını e, ön plana alamazsak diğer sektörlerde büyüme yaşayamayız. Ve e, orada yaşayacağımız büyüme daha sonra Türkiye'de çok ciddi bir şekilde tekrardan sorunların baş göstermesi olacaktır. E, ben e, Trakya'da büyüyen, e, yani Trakyalıyım ve e, çocukluğum, gençliğim orada geçti. Ayçiçek ve buğday tarlalarında. Şu anda oradaki e, asatın ne kadar düştüğünü net bir şekilde e, görebiliyorum. Oradaki e, üretimin ne kadar azaldığını görebiliyorum. E, ve bu da e, tabii ki şu anda çok gündemde olan e, ayçiçek yağı başta olmak üzere yağ tarafındaki fiyatlamalar, gerçi Tarım ve Orman Bakanlığı herhangi bir e, sıkıntımız yok dedi ama sektör temsilcilerinden e, bize gelen e, raporlar veya sektör temsilcilerinin bizzat medyaya yaptığı e, açıklamalar net bir şekilde e, yağ tarafında sıkıntının artacağını gösteriyor.
Hı hı.
Bunun ana nedeni de e, Türkiye Rusya'dan ayçiçek yağı ithalatçısı ve e, Rusya e, şu anda e, gemileri serbest bırakmıyor Karadeniz tarafında ve dolayısıyla oradan gelen yağ ithalatında e, şu anda e, oradan bize yağ ithalatı gelmiyor. Yağlar gelmediği sürece yurt içinde e, bulunan, e, stoklarda bulunan, e, yağlar tabii ki zaman geçtikçe halk tarafından tüketilerek, e, bitirilecek. Bu çok önemli. Bu da fiyatların tekrardan artmasına sebep olacak.
Hı hı.
Buğday tarafında, e, baktığımız zaman zaten çok büyük, sadece bizi değil dünyayı da büyük sıkıntılar bekliyor. Us-, Ukrayna ve Rusya, e, devletleri, e, buğday ihracatında dünyanın üçte bir buğdayını karşılayan bölge o bölge. Yani bu kaçınılmaz bir şekilde önümüzdeki dönemde ekmek, ekmek fiyatına net bir şekilde tekrardan zamların gelebileceğini, e, gösteriyor bize. Aynı zamanda, e, ben ekmek fiyatlarının kısa bir dönem içerisinde beş lirayı, e, bulacağını da, e, düşünen taraftayım. Şimdi, e, enflasyonla mücadele edebilmek için işte bu nedenden dolayı ilk önce tarım tarafına el atması lazım. Yani sanayi, inşaat ve perakende tarafını değil, öncelikle, e, biz tarımı ön plana çıkartmalıyız. Evet, ihracatımız rekor üstüne rekor kırıyor ama ithalatımız da kırıyor. E, şimdi sanayi tarafı önemli ama, e, sanayide yüksek teknoloji ürünler, e, üretmiyoruz, ihracat yapmıyoruz. Bizim ihracatımız daha çok, e, orta düzeyli, hatta düşük üze-, düzeyli, e, ürünlerin ihracatı. E, böyle bir ekonominin, e, sürdürülebilmesi mümkün değil. Ya biz acilen, e, yüksek teknoloji, e, ürünlerine, e, ağırlık vermemiz, vermemiz lazım. Yani Ar-Ge geliştirmemiz lazım ki bu da çözüm değil. E, çünkü, e, ciddi anlamda dünya iklim, e, raporları yeni bir iklim krizinin yolda olduğunu da gösteriyor. Tabii kısa vadede bu sene yağmurlu bir, e, hava, e, geçiriyoruz Türkiye'de.
Hı hı.
Bu, e, çok mutluyuz bundan, e, çok şükür. Çünkü neden?
Ama bunu da değerlendirebilmek gerekiyor diyorsunuz değil mi?
E, en azından kuraklıktan, tabii kuraklıktan bir miktar.
Yani tarımla ilgili en azından kısa vadeli olarak bir an önce önlemlerin alınması gerekiyor ve tabii hani kısa, orta ve uzun vadeli planlamaların bir an önce yapılması gerekiyor.
E, tabii ki yani dediğim gibi, e, tarım tarafında, e, çok ciddi bir şekilde, e, çiftçilere mazot, gübre, e, tohum, e, yardımı yapılması gerekiyor. Özellikle tohumda, e, ata tohumlarını ciddi bir şekilde geliştirmemiz lazım. Neden? Çünkü bizim ata tohumu dediğimiz tohumlar, e, çiftçiler ertesi senede tohumluk olarak ürettikleri ürünlerden bırakıp ve, e, diğer senede onları, e, ekerek, e, böylelikle tohum masrafından kur-, kur-, kurtuluyorduk. Ama, e, şu anda Türkiye'de birçok yerde hibrit tohum kullanılıyor. Hibrit tohumun kullanılması demek bu tohumlar senede, e, yani bir kere mahsul veriyor. İkinci ve üçüncü sefer aynı tohumu ekemiyorsunuz ve ikinci kez tarlanıza ekmek istediğinizde tekrardan gidip tohum almak zorundasınız ve tohumu ithal alıyoruz, e, birçok tohumu. Tabii yurt içinde de üretilenler var ama birçok tohumu yine ithal aldığımızdan dolayı dolar T L fiyatındaki yükseliş Dolayısıyla tohum maliyetlerini arttırıyor. Çiftçilere Ö T V, Ö T V'yi de geçtim. Çiftçilere ciddi anlamda e, mazot e, desteği yapılması lazım ki e, çiftçi e, üretebilsin. Çünkü çiftçinin e, üretemediği noktada e, bir kıtlık oluşur. Çok ciddi söylüyorum bunu. Artık Türkiye bu gerçekle yüzleşmek zorunda. Çünkü o noktaya geldik. İkincisi, e, çiftçinin üretmediği bir noktada e, kıtlığınla ya da üretim azalmasının diyeyim, rekolte düşüklüğünün yaşanmasıyla birlikte ciddi anlamda zamların geleceği, e, zamların gelmesi demek, bu da halkın dolaylı yoldan tekrardan refah seviyesini düşürücü bir etkiye sahip olacak.
Hı hı.
Yani bütün bunlar eninde sonunda halkın daha da fakirleşmesini e, getiriyor bize.
Hı hı.
E, bunun dışında yine gübre, gübre tarafı e, çok önemli ve hayvancılık ciddi anlamda teşvik edilmeli.
Evet.
E, Türkiye e, hayvan tohumunu, şey hayvan gübresini tekrardan e, kullanabilmesi gerekiyor. Çünkü e, ithal aldığımız gübre e, şu anda e, bir miktar daha üret, ürünlerde e, nasıl diyeyim e, üretimin artmasını sağlıyor ama toplu, toprağın verimsizleşmesini de sağlıyor. Yani bu noktada tabii e, tarım politikası ile ilgilenenler, uzmanlar e, bizden daha iyi bilirler ama en azından e, tarım tarafına da yakın olduğum için e, yani iki dedem de çiftçi olduğu, oradan geldim, tarımı da iyi bildiğim için e, Türkiye'nin ekonomik sorunlarının öncelikle tarımın düzeltilmesi olduğunun altını e, defalarca çiziyoruz.
Hı hı.
Yoksa e, Sezin Hanım, e, Türkiye'de Türkiye çok ciddi bir şekilde gıda sorunu yaşayacaktır. Zaten döviz likidite sorunumuz belli. E, yani Türkiye'yi iki bin yirmi iki yılında e, çok daha zor günler beklediğini ifade edebilirim.
Onur Bey, süremizi de verimli kullanmak açısından programımızın sonuna geliyoruz. Bu hafta hangi veriler var açıklanması beklenen, yurt içi ve yurt dışından piyasalar hangi konulara odaklandı? Kısaca onunla ilgili yanıtınızı da alayım.
Tabii ki e, Türkiye'de bu hafta dediğim gibi en önemli veri e, cari açık tarafı olacaktır. Cari fazla e, yani Şubat ayı dış ticaret açığı on nokta üç milyar dolar açıklanmıştı aklımda yanlış kalmadıysa. Bu da on beş milyar dolar olan cari açığımızı daha da arttıracaktır. Şimdi dolar T L'de yükseliş var bir. İkincisi enflasyon artıyor. Üçüncüsü cari, yani yüksek enflasyon, yüksek kur, yüksek cari açık. Tabii ki bunun sürdürülebilmesi mümkün değil. Ayrıca kur korumalı mevduatta e, şu anda on dört, e, otuz, yirmi beşlere gelen bir e, kur tarafının kur korumalı mevduatta e, devleti getireceği yük de yaklaşık bir buçuk milyar dolara yaklaşmış durumda. Kur arttıkça ekstra oradan da yük binecek. Ama bizim asıl takip ettiğimiz bu hafta yurt dışında Amerika'da gelecek olan enflasyon verileri olacak. Enflasyon tarafında e, yukarı yükselişin Devam etmesini bekliyorum ben. E, muhtemelen bu ay e, Şubat, Mart, Mart ayında da bir sonraki ayda da devam edecek. yüzde yedi buçuk olan enflasyon Amerika'da daha da artış gösterecektir. Bu ne demek oluyor? Bu e, Amerika'da Fed'in e, daha sert e, faiz arttırım tarafında ya da daha sert söylemler yapacağını gösterirken bir an önce bize bilanço azaltımına gideceği anlaşılıyor. Enflasyondaki yükselişe asla müsaade etmeyeceklerdir. E, zaten geçen hafta Powell'ın e, hem Senato'da hem Bankacılık Komitesi'nde yaptığı e, söyleşilerde şunu söylemişti. Biz demişti e, Rusya-Ukrayna gerginliğinden Amerika ekonomisi çok fazla etkilenmedi ve e, net bir şekilde e, faiz e, politikamızdan vazgeçmeyeceğiz. Şu anda herhangi bir politika değişikliğimiz yok.
Hı hı.
Aynı şekilde uygulayacağız. Mart ayında on altı Mart'ta e, F E D yirmi beş baz puan e, faizleri arttıracaktır ve yılın geri kalan e, yedi toplantısının hepsinde yirmi beş baz puan arttıracaktır. A B D on yıllıkları yükselecek, dolar bütün para birimlerine karşı değer kazanacakken e, Türk lirasına karşı değer kazanmaması beklenemez tabii ki. Ve ne yazık ki yurt içinde işte cari açıktaki fazla, e, enflasyondaki sert yükseliş, bu arada enflasyon tarafı durmayacaktır.
Hı hı.
Sabah saatlerinde yine e, Bakan Nebati Bey'in açıklamaları vardı ve demişti enflasyon yıl boyunca yüksek kalabilir. E, biz ne dedik? Biz e, yaklaşık altı aydır bunu söylüyoruz. Enflasyon yükselecek, düşmesinin mümkünatı yok. Yani bu iki bin yirmi iki yılında da yani o şu, gerçekleri şimdi mi gördüler? E, hayır, bir politika deniyorlar ve başarısızlığa ulaşacak bir politika e, deniyorlar.
Hı hı.
Bunun başarısız olacağını en başından beri görüyoruz, uyarıyoruz ama dikkate almıyorlar ve hala almıyorlar.
Hı hı.
E, sonra enflasyon yüksel, e, neden? İşte yurt, yurt dışında yaşanan, hayır alakası yok. Dolar T L'deki fiyatın yükselmesinden kaynaklan bir nan bir enflasyon yükselişi e, yaşıyorduk. Şimdi bu yükseliş petrol ve gıda fiyatıyla artmaya devam edecek ve yıl sonuna doğru üç haneli enflasyona e, doğru hızlı bir şekilde gideceğiz.
Peki.
Zaten bu seviyeleri beklediğimi daha önce de e, defalarca söylemiştim.
Hı hı.
Yani Amerika tarafının e, devreye giriyor olması Mart ayında bizi çok daha sıkıntılı bir e, sürece sokacak. Ama Haziran ayı ve sonrası e, çok çok sıcak, yani bu yaz çok sıcak geçecek. Çünkü bilanço azaltımı başladığı andan itibaren F E D tarafında işte o zaman etkileri bence gelişmekte olan, sadece bizde değil, gelişmekte olan ülkelerde de yıkıcı sonuçlar e, oluşturacaktır. Ama bizde neden en fazla oluşturacaktır? Çünkü e, bu faiz e, enflasyon ilişkisi ya da faiz direnmesi diyeyim, e, kur tarafını bir kere patlattı, ithalat tarafını da patlattı.
Peki.
Dolayısıyla e, gıda, işte enerji vesaire fiyatlarında artmasını sağladı. Bu nedenden dolayı e, Türkiye'de bu yaz çok kavurucu, sıcak ve yıkıcı geçecek bence.
Hı hı hı.
Peki Onur Bey, çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için. Yayınımıza katıldığınız için süremizin sonuna geldik. Teşekkürler.
İyi yayınlar, sağ olun.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında piyasalar haftanın ilk işlem gününe nasıl başladı bunu konuştuk ve Türkiye'nin en önemli sorunlarından biri olan ekonominin enflasyonla mücadeleye yönelik neler yapılmalı, bu sorunun yanıtını aldık konuğumuz ekonomist Onur Altın'dan. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.